Saygıdeğer abonelerimiz, şu anda Ankara Çankaya bölgesindeki sitemizin bahçesinde kirpi yavruları, kirpiler var. Bu site yaklaşık 20 yıldır burada. Görüldüğü gibi buradaki site sakinlerinden önce buralarda kirpiler yaşıyormuş. Şu anda da kedilere attığımız salam, koyduğumuz sütleri kirpi yavruları işte gelip yiyor. Salam yiyor. Şu anda da tabi yavru korktu. Bizim gitmemizi bekliyor. Evet. Bizim gitmemizi bekliyor. Kedilerin yiyeceklerine ortak oluyorlar. Normalde burada böcek ya da ot yiyorlar. Burada yuvalarını yapıyorlar. Ancak işte kedi geldi, besleniyor. Biraz önce kirpi yiyordu. Böyle enteresan bir görüntü. Site sakinlerinin büyük bir kısmı burada kirpi yaşadığını da yeni yeni öğreniyor. Aslında yıllardır burada hepsi var. Evet, bir kedi daha geldi. <laughs> Görüyorsunuz. Kediler, kirpiler ortak besleniyorlar. Yusuf Durmuş YouTube kanalıma abone olarak birbirinden enteresan belgesellerimizi, bilimsel temele oturan videolarımızı izleyebilirsiniz.